Herkese selamlar. Bugün sizler için Marc Fitt'in beslenme ve supplement programını anlatacağım. Öncelikle bu programı anlatmadan önce şunu belirteyim. Marc Fitt Kanadalı bir model ve Kanada'da kendi supplement firması var, Beyond Yourself adlı. Kendi bir tişört ve body'de giyilebilecek kıyafetlerle alakalı Rice adlı bir firması var. Bunu öncelikle belirteyim çünkü kendi programında birçok supplement kullandığını belirtmiş. Tabii bu tamamen bir pazarlama stratejisi. Eminim kendisi o kadar çok supplement kullanmıyordur. Öncelikle buna dikkat etmeniz gerekiyor. Fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen incelememize başlayalım. Marc Fitt diyetinde yüksek protein ve düşük karbonhidrat oranını yakalamış arkadaşlar kas gelişimi için ve her öğün arasında 2 veya 3 saat aralık var. Marc Fitt kahvaltısında bir adet muz yiyor. Yaklaşık yarım bardak kadar 60 gram yulaf ezmesi yiyor. Ve yanında 8 yumurta beyazı ve bir protein shake, yaklaşık 30 gram kadar da protein alıyormuş. Kahvaltı sonrasında da 2 adet multivitamin, omega 3, vitamin B ve kendi supplement firmasının üretmiş olduğu Test Alpha ve yanında da 5 gram glutamin alıyor. Ve ikinci öğününü ara öğün olarak geçiştirmiş Marc Fitt. Bir adet elma yiyor, 10 adet badem yiyor, yine bir protein shake içiyor ve bir chicken breast yazmış, yani tavuk göğsü, yaklaşık 200 gram kadar tahmin ediyorum. Çünkü üçüncü öğüne geçiyoruz. Şimdi üçüncü öğününde 2 chicken breast diyor. Yine 2 tavuk göğsü demiş, yaklaşık bir 300-350 gram falan olması gerekiyor. Yeşil tabii şey yemiş, vegetables dediği sebze yemiş. Yine 2 adet multivitamin atmış ve omega 3 yani balık yağlarından da kullanmış. Dördüncü öğünü antrenman öncesi pre-workout meal diye tarif ettiği öğünü. Antrenmandan 2 veya 3 saat önce kadar önce yiyor bunu. Bir protein shake içiyor arkadaşlar. 60 gram yulaf ezmesi, tabi yulaf ezmesi kompleks karbonhidrat olduğundan dolayı antrenmanda enerji vermesi açısından kullanmış Marc. Ve 15 gram raw honey dedi, bal alıyor enerji vermesi için. Pre-workout shake'inde de yine aynı şekilde Prevot adlı Beyond Yourself firmasının sahibi olduğundan kendi ürününü kullanıyor 30 dakika öncesinden 15 gram BSA kullanıyor. Ve hemen post workout dedi, yani antrenman sonrası öğününe geliyoruz. 45 gram Whey Isolate Beyond Yourself, yine kendi firmasının geliştirdiği Whey Isolate kullanıyor. Yani daha saf protein kullanmayı tercih etmiş. Ve 60 gram dextroz dedi, yine kendi firmasının üretmiş olduğu glikojen depolarını doldurmak için bunu tercih ediyor ve 5 gram monohidrat kreatin alıyor, 5 gram glutamin alıyor, yine 5 gram BSA alıyor. Marc Fitt'in 7. öğünü yarım chicken breast, yaklaşık bu 100-150 gram olacak herhalde, tavuk göğsü alıyor. Yine aynı şekilde vegetables'ını alıyor, sebzesini yiyor, omega 3 alıyor arkadaşlar.
Marc Fitt'in son öğünü, Marc Fitt de Jeff Seid'in anlatmıştım. Yukarıda kartta görebilirsiniz. O da 8 öğün yemek yiyor. Ama tabii Jeff'ten biraz daha hafif yemek yiyor. Çünkü Marc Fitt'in vücudu Jeff kadar iri değil. 8. öğünde 4 yumurta beyazı yiyor. 30 gram kazein proteini kullanıyor. Jeff gibi bu da kazein proteini kullanmayı tercih etmiş akşam yatmadan önce. Siz lor peyniri yiyerek de bunları tamamlayabilirsiniz. Çok kazein proteini abartmaya gerek yok. Yavaş salımlı bir protein zaten. 30 gram kazein protein alıyor, 5 gram glutamin ve çinko alıyor. 3 kap kadar, yani 3 tablet kadar herhalde burada anlatmak istedi. Tabi siz bu ara Marc Fitt'in 2012 yılında yayınladığı ve sektörde cidden büyük çığır açacak dediğimiz yaklaşık 2 milyon kişinin izlediği kendi videosunu izliyorsunuz. Tabi bu 2012 yılında 2 milyon olarak çıktı. Şu an baktığımızda yaklaşık 6 milyonu bulmuş bu video. Kendisinin Transformation adlı videosu. Benim de bir Transformation adlı videom var tabi. Marc kadar havalı olmasa da onu da yukarıda kartlarda görebilirsiniz. Bugünkü videomda Marc Fitt'in beslenme ve supplement düzeninden bahsettim. Tabii bu Marc Fitt'in kendi markasından olduğundan dolayı hep kendi markasını övmüş. Tamamen bir pazarlama stratejisi. Bu kadar supplementleri bu modeller kullanmıyor. İnanmayın. En fazla 5 gram BSA ve 5 gram glutamin alıyorlar. Sandığınız kadar da balık yağını abartmıyorlar yani. Buna emin olabilirsiniz. Yani Marc Fitt'in vücudu doğal olarak gerçekten ulaşabileceğiniz bir vücut. Gözünüzde büyütmenize hiç gerek yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Videoların altına yorum atarsanız hangi fitness modelini anlatmamı isterseniz ona göre ben de bir tercih yapabilirim. Önceki videomda Marc Fitt ve Ryan Terry arasında kalmıştım. Yani ben Marc Fitt'te tercihimi kullandım. Bugünkü videomda Marc Fitt'e attım. Herkese kolay gelsin diyorum.